Polis günü. Sevgili seyirciler, seçimlere 57 gün var. Oyumuzu elbette kullanacağız. Adil bir seçimde ısrar etmeliyiz. Oylarımızı korumakta ısrar etmeliyiz. Oylarımızı kullanmakta ısrar etmeliyiz. Demokraside ısrar etmeliyiz. Önce insan demekte, önce can demekte ısrar etmeliyiz. Bakın, bu seçimde seçimlere katılma hakkı elde edip de katılmayanlar da var. 20 parti katılıyor. Bir parti daha var. İlk parti diyorlar. Demokrat Parti'den de bahsettik. Şimdi ilk partiyle ilgili o haberi verelim, sonra devam edelim.
9 seçimdir kaybeden bir muhalefet partileri var. Ülkenin seçmenin yarısı mutsuz ve umutsuz.
Seçmene umut olmak için kuruldu. İlk partinin hedefinde oy kullanmayan, siyasete küsmüş seçmen var. Partinin genel başkanı ise Eran Tapan.
Ben iş adamıyım. Halim vaktim de çok şükür yerinde. Siyaset birazcık tenzih ediyorum, herkesi söyleyemem tabii. Rant peşinde koşan insanların doluştuğu yer oldu. Biz gerçekten siyaseti değiştirmeye geliyoruz.
Eran Tapan başarılı bir reklamcı ve iş adamı. Artık siyasetçi.
Biz gerçekten bu ülkedeki parlamenter sistemin tıkanıklığından sıtkı sıyrılmış, buna yeter artık diyen, isyan eden halkın sesi olarak çıktık.
İlk parti seçmen kitlesi olarak oy kullanmayan 14 milyon kişiyi seçti. Eran Tapan'ın hesabıyla üçte biri oy verse barajı geçmeye yeterli.
İlk parti çok büyük bir sürpriz yapacak. Çünkü 14 milyon seçmen son seçimlerde sandığa gitmedi. Niye sandığa gitmedi? Çünkü kazanmak adına veya bir şeyleri değiştirmek adına hiçbir umudu yoktu.
2019 seçimlerine hazırlanan partinin önceliği kadınlar ve gençler.
İlk partinin %50'si kadınlardan oluşuyor kontenjan olarak. 5'te biri de 110'u da 21 yaşını yeni doldurmuş genç seçmen. Kadın kollarımız yok, genç kollarımız yok.
İlk parti her kesimden insanı kucaklamaya hazır.
Geçmişte ne olmuşsa olmuş, artık önümüze bakacağız, el ele vereceğiz. Sağcısı, solcusu, muhafazakarı, layiği, Kürdü, Türkü, Çerkezi, Lazı, Ermenisi el ele vereceğiz.